10 küsur yıldır bu işi yapıyorum. Hobi olarak başladım. Daha sonra kuka tespih üzerine çalışmaya başladım. Türkiye geneline, yurt dışına sipariş üzerine tespihler yapıyorum.
Erzincan'ın tek tespih işletmecisi Mehmet Aydın, Brezilya'dan getirttiği kuka ağacı meyvesini işleyip değerli taşlarla süsleyerek tespihler üretiyor. Aydın, Erzincan merkezde 10 yıl önce hobi olarak el sanatlarıyla uğraşmaya başladı. Daha sonra tespih üreten ve siparişlere yetişemez hale gelen Aydın, tespih sanatı ve nakkaşlıkla tespih üretiminin sevgi ve sabır istediğini belirtti. Aydın'ın elinde bir tanesi bin bir zahmet ve emekle işlenen rengarenk tespihler göz kamaştırıyor.
Malzememiz kuka malzeme. Bu Brezilya'dan gelip tropikal bir bitki. Bitkinin daha doğrusu meyvesi. Biz bunu bu şekilde küp halinde kesiyoruz. Temiz olanları seçtikten sonra işte delme işlemi, zımpara işlemi, bıçakla şekil verme işlemi bittikten sonra en son dizdikten, bitirdikten sonra bu halde tespih haline geliyor. Tespih şey yapar, vücuttaki enerjiyi alır. Aslında kehribar grubundansa doğal malzeme vücuttaki kötü enerjiyi emer, geri şey yapmaz, geri vermez. Yani o yüzden doğal malzeme kullanmak daha önemli. Stres atmak için. Genelde koleksiyonerler bizim yaptığımız tespihleri tercih ederler. Her ustanın koleksiyonunda bir tane tespihin olmasını isterler. Usta işçilikli tespih dediğimiz zaman en uygun olarak 3000 liradan başlar. Tespihin büyüklüğüne göre, işte üzerinde yaptığımız işçiliğe göre 3000 lira ile 10.000 arasında fiyat değişebilir. Her ustanın kendine özgü bir imzası var. Bir imame modeli vardır. Farklı farklı imame de kullanabilir. Bizim mühür dediğimiz şu parça. Buradan ustanın imzası olarak bilinir tespih.